Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada futbol antrenmanı yapacağız arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Kuzenim Fatih de geldi arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Ve benim arkadaşım Yasir de geldi arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Erdem kaleci olacak. Şimdi normalde maçın sonlarında şey yaparlar ya, penaltılar yaparlar ya, biz de serbest vuruş şeklinde yapacağız. İki etap şeklinde oluşacak. Birinci etabı bu videoda çekeceğiz. İkinci etabı diğer videoda çekeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk serbest vuruşumuzu Fatih kullanıyor arkadaşlar. Ben kullanabilirsin dediğimde kullanabilirsin. Kaleci kurtardı. İlk serbest vuruş başarılı değil. İkinci serbest vuruşu da Yasir kullanacak. Evet, Yasir vurdu ve gol. Yasir ilk penaltıda ilk golünü attı. Ay, serbest vuruşta. Yasir 1-0 önde. İkinci serbest vuruş. Vurdu, kaleci kurtardı.
Formunda değilim bugün, benim bacağım çok ağrıyor.
Senin bacağın ağrımıyor. Yasir'in bacağı sakat olduğu halde bak.
Abi sakat oldum sanki ya.
Görüyorsunuz. <laughs> Hadi Yasir atabilirsin. Ben 1-0 Yasir vurdu, direkten döndü. He?
Sen niye donuyorsun oğlum?
Ya elimi incetti.
Bak arkadaşlar, size şunu söylemeyi unuttum.
Bir dakika, kaleci de sakat. Oğlum herkes sakat.
İzle. Arkadaşlar, Yasir'in bacağı sakatlanmış. Erdem'in bir şey yok. Bunun da bir şey yok.
Abi ya şey oldu.
Dur dur.
Abi vurdu ya şey.
Hadi burnu akıyor o kadar.
Elime dedi.
Nasıl bir şey yok lan?
<laughs>
Abi şöyle.
Bak şuradaki kemik çatlamış.
Ama bak böyle oldu ya. Bak.
Çatlamış nasıl vurabiliyorsun?
Ayağım böyle yapmış şöyle.
Vuramazsın ki.
Çatlamış.
Önceki gollerini say.
Çatlamış. Böyle kurtarma işte.
Dur. Benim bu elim iki defa büküldü,
Ya çatlasa şu an duramazsın.
Hı hı.
incetti.
İncelttim ya. <laughs> No, geçmiş olsun.
Benim de bu kolum kırıldı. Oğlum. Ben mavi şuraya dönüyorum lan ben.
Arkadaşlar Yasir'in bacağı sakat. Yasir sakatlı olduğu halde 1-0 yeniyor. Seni tebrik ediyorum.
Bir hafta önce sakatlandım arkadaşlar. Kaydılar. Ben de yerde kıvrandım. Öyle.
Tabii bu arkadaşımızın hiçbir sakatlığı yok. Evet, devam ediyoruz. Şu an ikinci kullanıldı değil mi? Üçüncüdeyiz.
Vallahi ben vururum.
Vurur musun? Vur. Vur vur.
Ya. Hay ayağım. Kanka ben de oynayabilir miyim?
Değil.
Video çekiyoruz kanka.
Evet sayın seyirciler.
Sayın seyirciler mi?
Üçüncü. Evet.
Oğlum güldür güldür şovda mıyız?
<laughs> Şimdi üçüncü kullanılıyor değil mi?
Evet. Ben Mügehan mı?
<laughs>
İsmail Bey'le Fatih Bey ayrılmış.
Hadi şey yapma, uzun süre sonra. Atabilirsin. Oo.
Adam 90'ı görüyor.
Şu an kaçıncı kullanıldı? 3.
Evet. 1-0 yeniyor.
Şu an 1-0.
Yasin 2-1-0 yeniyor.
Evet, Yasir 1-0 yeniyor. Atabilirsin. Evet, şu anda Fatih kullanıyor. Hep kaleci kurtarıyor.
Bir dakika. Kamera kramponun altını çeker misin?
Kramponun ne işte o zaman.
Bahane değil bu arada. Sadece göstermek için.
Tamam, gördünüz arkadaşlar.
Diş kaymalı. Sola bak sola.
Tamam, o zaman yeni krampon
Belki daha eski.
Normal ayak.
al.
Belki daha iyi.
Lan 4 sene oldu.
Hadi hadi hadi.
Abi 4 sene.
Kullanabilirsin.
Bunu 6 sene.
Babama sor 4 sene oldu.
Bu da 6 sene.
Kullanabilirsin Yasin. Kullan. Oo, direkten döndü. Son serbest vuruşlar. Birinci etapın son serbest vuruşu kullanılıyor. Şöyle çekeceğim. Topu koy.
Vallahi Recep vuracağım bu sefer.
Pis vurun.
Biz vurun.
Bir saniye. Kullanabilirsin. Vurdu topu işte.
Ah be ben.
Evet, otomatik olarak Yasir kazandı ama yine de vuralım. Yani artık kazanma şansı yok. <laughs> Ver. Das.
Kaç oldu? 4 oluyor lan bu.
Hayır.
4 oldu. 2 vurduk 4 oldu.
Portakal satacak mı? Koyuyor ya.
O benim repliğim.
Gol!
Adam attı zaten. Erdem sen niye buzdolabı gibi duruyorsun?
Evet, birinci etapın sonuna geldik. Gigaçe. <laughs> Yasir, ne demek istiyorsun birinci etap hakkında?
Erdem sen bak bir dakika. Çok kolaydı.
Çok kolay mıydı? Sence ikinci etapta rakibin Fatih kazanabilir mi?
Bence rakibim kazanamaz. Gösteriyorum.
Bu etap nasıl geçti?
Ben Erdem'i gösteriyorum. Başka bir şey demiyorum.
Tamam, kolay mıydı, zor muydu?
Elimin geldi, anlamıyor musun?
Lan ilgisin adam da uçuyor.
Neyse, sence ikinci etapta rakibin mi yener yoksa sen mi yenersin?
O yana.
Ya adamın saatine bak, senin saatine.
Bir sus, bir sus, röportaj yapıyor. Sence kim yenecek ikinci etapta?
O yana.
O mu?
Yani.
Sence? Kaleciye de soralım. Bu etap nasıl geçti?
Döverim bak.
Hop hop, sarı kart aldın.
<laughs> Ne sarısı lan?
Evet, sarı kart, gerçekten sarı kart.
Yürü git.
Sarı kart.
Oğlum çıkını çıkartma bak.
Sen ne demek istiyorsun? Kaleci bu birinci kırmızı kart geliyor.
Seni de döverim ne oldu, seni de döverim.
Gerçekten geliyor ama. Otomatik olarak iki etabı da o kazanmış oluyor.
Ya git lan.
Bu arada gerçekten sarı kartın var. Sence ne demek istiyorsun birinci etap hakkında?
Fatih ağlasın.
Ne? Biraz söyle.
Fatih ağlasın.
Duymuyorlar.
Fatih ağlasın.
Ha, ikinci etap sence kim kazanır?
Abi kazanıyor.
Ya Yasir abi mi?
Yasir abi.
Bence de herkes Yasir abi kazanır diyor. O zaman ikinci etaba girebiliriz.
Ben ya biliyorum.
Abi bu sen küçük ya.
Ya o bir şey yok. Kaça gidiyor? Ya Yasir de. Yasir abi değil mi?
Evet arkadaşlar, ikinci etap diğer videomuzda abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İkinci etabı izlemeden gitmeyin.